Hoş geldin. Spek hisseleri incelemeden Flap Kongre borsadaki büyüklüğü altı yüz seksen üç milyon T L. Net borcu eksi, kasadaki parası fazla. Grafiği güzel. Bakın kaç yıldır yatıyor. Tabii çok sert hareketler yapıyor yatarken bile ama yine de burada trade edene bence kazandırıyor. Mesela bu hisse seçim olduğunda yükseliyor. Kongre toplantı olur diye. Sonra seçim bitiyor. Hisse mesela düşüyor. Evet ama sonra bir daha atak yapıyor mesela. Yani her zaman spek bir şeyler oluyor. Kasadaki para az, yedi milyon. Yatırım amaçlı gayrimenkul var dört yüz yirmi dört milyon. Duran varlığı var yüz milyon. Yani firmanın varlıkları güçlü. Borcu da pek yok. Kısa vadeli yükümlülükte finansal borç beş milyon. Ticari borçlar yirmi iki milyon. Yani zayıf, firmanın borcu yok diyebiliriz. Cirosu var, brüt karı var ama gelen brüt kar yönetim giderlerine gidiyor. Yani firma pek nakit akışı elde edemez bu durumda. Ciro var, FAVÖK bazen var bazen yok. Bazen güçlü FAVÖK var. Kar bazen var bazen yok. iki bin yirmi dört yıllıkta esas işinden yirmi dört milyon T L nakit akışı elde etmiş ama iki çeyrektir nakit akışı elde edemiyor esas işinden. Yeni borçlanma yok, bu güzel. Firmanın personel sayısı otuz dört kişi. Evet, personel sayısı düşük ama firmanın varlıkları güçlü. Bakın dört yüz milyon gayrimenkul var, yüz milyon duran varlık var. Şimdi bunlar fena değil. Firma daha önce I M F ve Dünya Bankası toplantısı, NATO Savunma Bakanları toplantısı, G yirmi toplantısı, Dünya Petrol Kongresi organizasyonu yapmış. Faaliyet raporundan bir fotoğraf görüyoruz. Firmanın yaptığı işleri koymuş iki bin yirmi beşte. Evet, son aylara geldik. Yani firma gerçekten bir şeyler yapıyor. iki bin yirmi beşte yapmayı planladığı diğer işleri koymuş. Tabii bunlar artabilir. Yatırımlarda Transform Fikirtepe İstanbul'da. Orada bir şeyler yapacaklarmış ve yedi yılda amorti edecekmiş kendini. Ankara Çankaya'da rezidans yapılıyormuş. P D D sıfır doksan yedi. Aslında çok ucuz değil yani. Biraz daha ucuz olabilirdi ama işte loto az, bir tabela değeri var. Borsada işlem görme değeri var. Bu yüzden çok ucuz olamıyor. Yatırım amaçlı gayrimenkullerin detayında yine iki yüz milyonluk bakın arsası var. Sonra burada iki yüz yirmi dört milyonda yapılmakta olan yatırım. Peki bu yatırım devreye girebilir mi? Şimdi firmanın esas işinde elde ettiği nakit akışı zayıf ama bir sermaye arttırımı olursa tahsisli, bedelli, o zaman bu yatırımlar hızlanır. Duran varlıklarda da elli yedi milyon arsa var. Aslında arsalar güçlü. Hem şurada iki yüz milyonluk arsa var hem de duran varlıklarda elli yedi milyonluk arsa var. otuz sekiz milyon bina, yirmi üç milyon demirbaş. Evet, grafiğe tekrar bakalım. Hisse bence fena değil. Yani şu iki yüz günlük destek dokuz sıfır dokuz. Burası bence uygun çünkü piyasada düzeliyor artık. Piyasa iyileşiyor. Her gün yirmi otuz tane ise tavan oluyor. Coşku geldi artık. Dirençler yukarı doğru işaretli. on liradan başlıyor. on altılara doğru çıkıyor dirençler. Şimdi çektim. Anlık derinliği de koydum. Kademeler biraz sığ yani pek satıcı yok. Gerçi bir kademede var ama o da iniyor çıkıyor işte, neyse. Mesela yukarı doğru kademeler boş. Yani tahta biraz sığ. Bir de brüt takas var, haberiniz olsun. Bugün alırsanız bugün satamazsınız. Bunu da hatırlatayım. Evet, katılda güçlü destekte yayınladığım güvenilir spek hisseleri bence flap'ı da koyabiliriz. Çünkü borcu harcı yok. Varlıkları güçlü. Bence güvenilir bir spek hisse, batmayacak. Herkese iyi günler.